Biz camiye, okula, kışlaya siyasetin girmesini istemeyiz. Buna her zaman karşıyız. Her inanca, her kimliğe hürmet ediyoruz. Herkesin inancını özgürce yaşamasını savunuyoruz. Cemevlerinin ibadethane olmasını savunuyoruz. Kimsenin kendisini inancından ve kimliğinden ötürü dışlanmış hissetmediği, herkesin eşit hissettiği bir ülke düşlüyoruz. Ülkemizin özgürlük ve kardeşlik ülkesi olması için çabalıyoruz. Herkes için adalet istiyoruz. Bugün bu caminin açılışında da yürekten adalet diliyoruz ve Maide suresi sekizinci ayette buyurulduğu gibi: ey iman edenler, Allah için hakkı ayakta tutun. Adaletle şahitlik eden kimseler olun. Herhangi bir topluluğa duyduğunuz kin sizi adaletsiz davranmaya itmesin. Adaletli olun. Bu takvaya daha uygundur. Allah'tan korkun. Şüphesiz Allah yaptıklarınızdan haber, haberdardır. Hazreti Hüseyin'in Hüseyni kıyam diye bilinen dik duruşuyla insanlığa, barışa, kardeşliğe hizmet etmeye söz veriyoruz. İyiliğin yanında olanlara selam olsun. Adaletli olanlara selam olsun. Adaleti arayanlara selam olsun.